Arkadaşlar merhaba. Bugün size UYAP'ta kısa yol nasıl yapılır onu göstereceğim. Başta Word olmak üzere birçok programda var. Ancak biz avukatlar olarak UYAP portalı kullandığımız için ve UYAP'tan dilekçe gönderdiğimiz için UYAP'taki kısa yolu göstereceğim. Hani duruşma esnasında katiplerin böyle birkaç tane tuşa basarak nasıl duruşma zaptını hatta <laughs> kararı oluşturduğunu görmüşsünüzdür. Biz de bunun aynısını kendimiz uyarlayarak yapacağız. Şu an yazılı metin olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Videonun bir kısmının özeti. Şimdi bu metni nasıl kullanacağımızı da göstereceğim. En son UYAP sürümünü kullanın 5.4.6. Arama çubuğuna şimdi yazacağız. Kısa yolumuz ad, içerik ve başlık belirleyeceğiz. Pratik olunca daha rahat anlayacaksınız. Öncelikle arkadaşlar bunu ben boşuna yazmadım. Şimdi bunu geliyoruz. Şöyle hepsini seçelim. Hepsini seçelim. Kopyala diyoruz. Kopyaladım. Sildim. Şimdi şuraya arkadaşlar kısa yol düzenle. Evet, bakın kısa yollar burada var. Ben daha önce birçok kendime kısa yol hazırladığım için sıfırdan oluşturmayı göstereceğim. Ekle diyoruz arkadaşlar. Önce isim. Buraya dava şablonu yazabiliriz. Kısa yol tuşu arkadaşlar, kısa yol tuşu adı üzerinde kısa yol tuşu. Aynı anda iki tuşa basarak bir kombinasyonla metin gelecek. Biz burada CTRL ve 1'i tercih ediyoruz. Tercihe bağlı olarak değişebilirsiniz. Ancak mesela A, B, C ya da silme tuşu, delete tuşu falan yapmayın. Çünkü bu tuşları her dakika kullanmaktayız. Mesela CTRL ve 1 kombinasyonunu dava şablonu kısa yol hariç kullanamayız. Mesela siz gidip A harfi yaparsanız normal yazı yazamazsınız. Bunu yapıyoruz. Yazı kısmına tıklıyoruz. Evet, bir tane boş bir alan çıktı. Daha evvel kopyaladığımız metnimizi yapıştırıyoruz. Evet, bakın arkadaşlar. Bu var olan dosyadan başka bir dosya bu arada. Kopyaladık. Şimdi kaydet tuşuna basmıyoruz bak gördüğünüz üzere. Eğer o zaman olmuyor. Şimdi kapama tuşuna basıyoruz. Kapama. Değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Evet, hazır. Tamam diyoruz. Bakın dava şablonu CTRL 1 kombinasyonunda bakın metnimiz hazır. Peki şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Burası hazır. Kapat diyoruz. Şimdi CTRL ve 1. Aynı anda bakın. Aynı anda basıyorum şu an tabii. Siz klavyeyi göremiyorsunuz arkadaşlar. CTRL 1. Aynı esnada olun. Aynı esnada olsun. Bakın böyle sayfalar dolu metin üretebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın sileyim. Yeniden tekrar yapayım. Yani tamamen size kalmış. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Çok vakitten tasarruf sağladığınıza eminim. Evet, bu kadar videomuz. Teşekkür ederim.